Tamam kanka TNT'ler.
Hadi. Burada pusmuş bak, bıçak atıyor Emre.
Kanka çatı değil. Ama bıçak diyorsun lan,
Aynen.
1.
hayırdır?
Abi adam arkadan ya. Of ya.
Gördüm aynen.
Zaten kafayı çıkardı adam.
Kanka bekleyin, ona da bıçak. Bekle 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 bekle.
Bıçak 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 bıçak.
Ben
Beyler bir kişileri nerede bunların? Ako'ya bir bakayım beyler.
oğlum öyle arkadan vurma Uğur abi çekil la. Arkadan vurma var mı öyle he?
Arkadan vurma var mı? Kanka evin balkonu var, evin balkonu var.
Kanka tamam.
Beyler arka arka.
Baba biz nereden yedik ya?
Adamsın.
Önümüzde de var.
Ta arka.
Eğlence modu oynuyor. İçin birbirinden geçiyorlar ya. Kanka
Hemen Power'ın soluna beyler.
Ben altımıza indi.
Marked a location.
Power'a doğru daldım ben direkt.
Aynen.
Oradan çıkarız abi. Bir inelim hemen.
Marked a location.
Niye buna gelmediniz? Bunlara. Bak biri böyle geliyor, bunu vurun.
Marked a location.
Ama iniyorum ben ya, yakınmış.
Kemo. İşe ne zaman gideceksin Kemo?
12'de gideceğim lan işte, 11.30 falan.
Oğlum Power'ı bir tek bana mı bıraktınız la?
Ye. Sana feda olsun. Acıma. <laughs> Power'ın loot'unu ye.
Şimdi gelecek biri beni yiyecek burada ama. Öyle bir hissediyorum.
Yo yedirtmeyiz. Hemen yediririz. Başka bir silah da yok. Aqua da pek içinden bir loot vermedi yani. Burayı bir kıralım. Güzel. Güzel oldu. Bir YK affetmem. Affetmezmiş.
TNT'ler oyunda.
Abi oraya attıydı ya zaten o dolaşmış gelmişti sana.
Ben gitmedim, geldi o ya.
Araç yok kardeşim, araç yok.
Dayı şimdi yola çıksam 15 dakikaya anca gelirim.
Kanka Holdus'a ne ara iner? Nasıl iner? Neden iner? No.
Olduysa gelmiş kaldırmıştır abi.
Vallahi ben de anlamadım. Dur bakayım bir ses yap.
İniyor dayı adam işte.
Bir saniye dur. Hala üstümde.
Tam işte o zaman Holdus kaldırmada bir adam var bunun beyler.
Yes.
Araba yok, ben gidiyorum.
Allah ben de gidiyorum.
Ben de yürüyerek gidiyorum valla. Hellerin dağlarına doğru.
Evliya Çelebi gibi yürü dayı.
Bisiklet buldum, bisiklet. Siz benden daha önce varırsınız. Ben kraba doğru çıkıyordum ya. Adam yok diye.
Oğlum adam aşağı inmiyor. Ben duydum acaba hiç ses yapmadım.
O da arkadaşını çağırıyor kanka.
Aynen öyle beyler.
Şimdi bakalım Sina Dağı'na çıkar gibi aynı. Dur bakalım.
Ben şu teleferikle geçeceğim ama karşıya.
Dur bekle bekle.
Araba var.
Hiç arabamı aldı.
Ben
Kaçıyor lan araba.
Geçme.
Burada araba var burada.
ne tarafa geliyor?
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Kaldırma
Enes sende, Enes sende.
Lan nasıl ölmüyorsun sen ya?
Tamam tamam.
Enes ona topuk, ona topuk.
Aa TNT'ler miymiş bunlar?
Abi kaldırmaya biri kaçtı. Kaldırmaya. Kaldırmaya bas.
Hangi kaldırmaya la dayı?
Kanka hangi kaldırma lan?
Buraya buraya buraya. Bura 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 şimdi geldi.
Marked a location.
Arabayla mı gelelim? Arabayla gelelim mi diyor?
Enes onu tokatla, aynen arabayla gelen.
Ya bir Kemal gösterme.
Hani abi kaldırma buradayım ben. Abi adam arkadan ya.
Help!
Of ya.
Kemal ne yapalım yavrum?
Ne alaka? Arka ne alaka kardeş?
Kemal dur
Vallahi yeter gayrı ya.
There are enemies nearby.
Yemin ederim hayatımdan yıldım ya şu oyunu oynayacağım.
Kemal nereden vurdu dostum?
Kemal sakin.
Arka dediğin?
Sakin aldık abi, tamam dur sakin.
Sağ tarafında biraz daha Enes.
Tamam ben seni tutacağım şimdi.
Arka tarafta.
Ben şu kutu açtığımız eve gitsem görür müyüm dostum?
Oldusun.
I'm recalling a teammate.
Bir dakika.
Kanka bu taraflardan doğru sıktı.
Watch out!
O kırığın oraya git görürsün.
Thanks.
Şimdi bunu da ben bıçaklamaya gidiyorum.
Ben sana infolayacağım, bekle dur. İneyim şeyden. Ben sana
Kanka.
Bak sıkıyor.
vurduğu yeri infolayacağım şimdi. Tarif etsem.
Gördüm.
Şurada bir yerde.
Ha gördüm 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 gördüm.
Enemies ahead! Watch out! Watch
Var mı info?
Nerede?
out!
Bak info atıyorum.
Watch out!
Tamam. Gördüm aynen.
Zaten kafayı çıkardı anda.
Yedi bu.
This way to the play zone.
Tam şurada.
Kanka bekleyin, ona da bıçak. Bekle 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 bekle.
Bıçak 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 bıçak. Muzucan mı la bu?
Değil değil.
Bak Muzucan denk geliyor.
Ben atayım mı?
Ama Muzocan da olabilir. Mcan.
Oğlum aynen aynı bak bu Muzucan ben size
Ben atayım mı Uğur abi?
Gel at.
söyleyeyim sarı mumyalıydı.
Beyler bir kişileri nerede bunların? Ako'ya bir bakayım beyler.
Kemal gel şu kulübeyi alalım şunu.
Dur abi Ako'ya bir bakıyorum.
Tamam.
Kaldırma gitmiştir diye. Tamam mı?
Kral, kral. Ay, ay. Oğlum öyle arkadan vurma Uğur abi, Uğur abi çekil la.
Çekil la.
Arkadan vurma var mı öyle he?
Arkadan vurma var mı öyle he? Siz.
Şerefsiz. Şerefsiz. Düzgün oynayın. Düzgün oynayın.
Kanka nereye gitmiştir bilmiyorum. Ama ben size diyecektim buraya gelenler TNT'lerdir diye. Kim?
Abi
Ay
6'yı kim istiyordu?
dara geldiler.
şerefsiz ya.
Ben aldım abi 6'yı şeyden aldım.
Kanka ben alayım dur. Ben de
Gel attım kanka gel al.
Beyler. Aqua'da bir şey yok. Şu anda bakıyorum.
Kanka Aqua safe'tir ya.
Krab Tepe'de de yok.
kanka bir alışveriş yapmam lazım.
Zaten oradan geldik ya.
Şu karşı alışverişe girelim mi hemen?
Awesome.
Kanka olur ikimiz gidelim devam. Enes sen Kemal'i al.
Ben de geliyorum. Geliyorum abi geliyorum.
Power Tepe'deyim kanko.
Kemal'i al gelin. Adam var.
Önümüzde çatışma var.
Bot vuruyor kanka, bot. Emre bas istersen onları alalım kanka.
Sinan.
Baygın var.
Tamam neredeydi?
Kanka buralarda bir yerde.
Marked a location.
Aha burada burada vur vur vur.
Plan 20-20. Kesin bu şeyi yemiştir. Ban yemiştir.
Kemal gel kardeş.
<laughs> Kanka arabada dileniyorum.
Tamam git.
Ya arkadaşlar zaman kaybetmeyelim diye.
Kanka sana ne lazım? 7 para da bende var. Attım.
Dur da bari şuradan bir şeye bakayım ya. Enerji içeceği falan.
Bakayım. Kitim var, içecek yok.
6x var. Atlas oğlum sen daha yatmadın mı babacığım?
Lazım.
Emre yukarıda kutu var. Para da var. Gel 3 seviye kask var yukarıda.
Bende var bak asker. Kanka tamam hazırım ben. Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Oğlum uçak mı geldi? Paraşüt mü alsaydım ya da.
Kemal bunun şeyini alalım. Araba kötü.
Abi beraber gidelim olmazsa.
Beyler alan nerede bakalım bir. Old Plaza nasıl?
Aynı araba gidelim. İyi iyi. Old Plaza direkt bas.
Old Plaza kapatalım mı?
Taze.
Direkt bas.
O arabaya gel, bu arabaya. Bu araba taze.
Tek araba gidelim.
Tamam.
Tamam gelin abi.
Yeni çıktı fırından.
Direkt Old Plaza abi.
Aynen fırından
İçecekleri,
Tamam
yeni çıktı.
içecekleri, içecekleri.
eğimden gidiyorum. Kanka Old Plaza'nın arkasında duracağım
TNT'ler bir kişisi yok.
Kanka hiç fark etmez.
tamam.
Önden arkadan nereden dalıyorsan dal. Ölsek de problem değil.
Arkadan dal.
Ya önde arada marada kalırız.
Yardıralım.
Arkadan
Aynen aynen kanka, o yüzden.
Kastı.
Geçen kaldık ya, arkadan dal.
çıkarız.
Lojistik sıkabilir geçenki gibi.
Var adam var. Adam var, keskin sıktı.
Önümüz dolu. Old dolu.
Old dolu keskin sıktı abi.
Old dolu.
Alırız baba, çık yukarı baba. Burada mı duracaksın?
Abi.
Abi buraya çok...
Kanka yukarıya çıkamadım.
Kanka içeri bomba attım.
Keskin biraz daha ileriden attı sanki.
Yok abi yok, buradan at.
Lan gitmek girmiyor.
Hele şu taraf var.
Marked a location.
Beyler şurada adam gördüm beyler burada.
Watch out!
Kayada. Gidiyor.
Oğlum adam önümüzde koşuyormuş lan.
Aha gitti. Sen keskinliği aldın mı?
Bilmiyorum kanka, önümüzde bir tane koşuyormuş. Şu mu keskin acaba atan?
Marked a location. Enemies ahead!
Drop var şurada.
Kanka büyük ihtimalle odur çünkü az uzaktan gelmişti ses.
Drop var şurada.
Var bunda aynen. M24 var kanka. 3 seviye kask da var.
Tamam ver abi alayım ya.
Beyler adam drop'a gidiyor.
Marked an airdrop.
Beyler.
Hadi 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 hadi. Lan iki tane yedi.
Kanka adam sağda. Adam sağda. Ben yaklaşıyorum.
Lan çıldıracağım.
Lan. Oğlum botmuş bu lan.
Beyler bakta cam basıyor.
Abi.
Beyler sağdan oynuyorum, tamam.
Burada.
Marked a location. Enemies ahead!
Mal.
Onu mu baydınız?
Ha.
Aynen.
He. Al ya. Ama benim o kim olduğumu bilmiyor adam da. Hak veriyorum adama ya.
Kanka arkaya doğru kaçıyor. Sağdan koş koş koş.
Adam vardır Uğur abi, dikkat et.
Geldi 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 geldi. Adamı geldi, adamı geldi. Emre önünde bir yerde.
Tamam.
Kaldırmada sis var.
Tam bak tam işaretli adamda. Kanka evin balkonu var, evin balkonu var.
Kanka tamam.
Adam atladı. Adam atladı. Drop'un oraya.
Nereye?
Drop'un oraya.
Adam yedi
Enemies ahead!
Drop'un oraya.
benden. Atlayan yedi kanka.
Drop'un oraya.
Oğlum şurada adam var da görüntü yok.
Watch out! Watch out!
Beyler drop'un tam arkasında adam var.
Kanka sarı evde de adam var ya.
Hala orada.
Gösteriyorum. Sıkıyor bana baba.
Hadi bir daha sıksın, bir daha sıksın.
Bir daha göstereceğim. Gösterdim. Çok iyi.
Bir tane de
Kanka
Enemies ahead.
şurada var.
arkada sarı evde adam var. Adama geçiyor.
Tam.
Sarı evdeki adam öne geçiyor kanka.
7. 7 7 7 7. Bombalayın, bombalayın. Evin içini bombalayın kral.
Ananı satayım, sen nereden çıktın?
Allah senin.
Yanıyor, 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 yanıyor.
Help!
Beyler arka arka. Oğlum.
Help!
Baba biz nereden yedik ya?
Adamsın.
Önümüzde de var.
Ta arkadan yedik, arkadan.
Şurada da var.
There are enemies
Uğur
Şuradan bir yerde de var.
nearby.
abi bize gel bize. Adam o tarafta Uğur abi. Direkt içeri gir kanka. Emre nerede?
Kanka ben geride kaldım.
Kanka ben sağa solu bir sisledim.
Ben şu arkadaki adama bakmaya çalışıyorum.
Tamam iyi yaptın Uğur abi.
Kemo küçük odaya girseydin ya yavrum be.
Şu o tarafta adam.
Küçük odaya gir kanka.
Uğur abi ben çıkıyorum buradan.
Marked a location.
Adam şurada.
O kayada mı gözükmüyor?
Orada bir yerdeydi en son. Vurduysanız bilmiyorum da oradaydı en son.
Kanka ben dibinizde arkanızdan gelen adamı aldım.
Hatta ben ona.
Direkt bitti kanka, tamam.
Tam o tamam onu al.
Aynen. Bana mid tarafından sıktılar canlarım.
Fokuslandıydım ben.
Tamam, mid
Tamam o işte Enes sana
Adam var
tarafına nasıl?
sıkan.
yakında. Adam var yakında. Yani sarı evin orada falan.
Ha geliyor, gördüm. Kanka oynadım.
Nerede?
Arkadan oynayacak o.
Aynen hatunum. Dur sakın.
Kaya arkası kanka.
7 7 7 biraz yedi.
Beyler mid çatı.
Kitleyim kanka, kitleyim, kitleyim, kitleyim.
Tamam tamam. Baygın o.
Emre mid çatı var.
Ah!
Dikkat et.
Oyun alanına düştüm ya.
Bir çatı mı?
Aynen mid çatıdan sıkıyor, yeşil çatı. Seninle çıktığımız çatı var ya kardeş orada.
Tamam tamam şu an göstermiyor hiç.
Vur abi.
Kanka ben girdim.
Tamam.
Kemo alana düştü ya.
4'e 4 kaldık herhalde. Kardeş burada.
Arkadaki adamı aldınız galiba değil mi?
Marked a location.
Kemal vurdu.
Aynen arkaya aldım.
Kemal vurdu da düştü.
Ama baygın mı o, direkt mi bitti kanka arka?
Bitti bitti.
Bayıldı sonra baygın ki çekti.
Kanka ne yapıyoruz? Binaları alalım mı, yüksek binaları?
Oğlum arkada başka yerde adam var la.
Emre şu binada.
Marked a location.
Gösteriyor gösteriyor adam.
Marked a location.
Soldan mı oynayalım? Ne yapalım bro? Nasıl yapalım?
Kanka bir alan versin. Of. Bak şu an alanda olan sensin.
Şu adama bir bomba atacağım.
Bir tane molotof attım. İnşallah yanar.
Kanka adam çatıda mı ya?
Evet çatıdaydı.
Aynen. Ama aşağı indi mi bilmiyorum. Ha, üstü üstü hala. Hadi. Ulan tam üstüne patladı ya.
Anam. Lan bana yan çatıdan atladı adam ya. Şuradan vurdu bana ya.
Marked a location.
Ben oynayacağım buna ya, üsttekine.
Geldim.
Aşağı indi. Çok güzel.
Uğur abi geliyor adam.
Gel abi.
Yukarı çık. Yani kitine basmak için bomba atabilir.
Çatıya çık kanka gel.
En çatıya gösterme. Sağ yeşil çatı doluydu bro.
Marked a location.
Kanka orası boş gibi. Ben bayağıdır.
Kanka adam aşağıdan sıkıyor ya.
Bomba attı. Kanka.
Aşağıdan aşağıdan. Şuradan atıyor.
Marked a location.
Tam aşağı inmiş o zaman. Ben en son oradan görmüştüm ya, ondan dedim ya. Bir daha bomba attı bana.
Dur, çitin arkasında gördüm. Gördüm. Tamam kanka, TNT'ler. Adamı var. Kanka burada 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 burada. Kaldırıyor. Adamını kaldırıyor.
Help!
Kanka bak çatı nerede? Burada pusmuş bak, bıçak atıyor Emre.
Kanka çatı değil. Tamam. Tamam.
Adamsın lan işte.
Tamam.
Ah çatıdaki benim lan.
Çektim sana.
<laughs>
Awesome.
Helal be.
Yat aşağı.
Ay ya bizi bıçaklamaya mı çalışıyor?
<laughs> Sen kimi
We are number
Aynen.
bıçaklıyorsun lan?
one.
Hayırdır? Bunlar
Çatıdaki sendin kanka da o anda fark edemedim ya.
<laughs> kanka bunlar oyun sonunda bizi beklemişler hacı bunlar. Hiç isim gördünüz mü soldan
Aynen öyle.
<laughs> Güzel yapmış.
bunlarda?
Yok hiç sıfır. Demek ki RP bilgisini gizlemişler ha.
Bunlar bizi görmüşler, beklemişler dediğin gibi aynı.